Merhaba sevgili gençler. Ee, bu videomuzda evin birimlerini neler olduğu ile ilgili konuşacağız. Ee, evin birimi olan daire, yani apartman dairesinden söz ediyoruz burada. Yaşadığımız kısmından binanın, biliyorsunuz bina çeşitlerimiz vardı ilk e, bölümde, ilk videolarımızda. Sonra e, bina çeşitlerinden şimdi evin içerisine girdik. Evin birimlerinden bahsediyoruz. Daire derken telaffuzu die Wohnung, die Wohnung ve ardından arkadaşlar evin tüm birimlerini artikelleriyle birlikte burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Telaffuzlarını yapmak istiyorum. Türkçeleri zaten yan taraflarında yazılı. Ee, bazıları bunların birleşik kelimedir. Dikkatinizi çekmiştir. Mesela Wohnzimmer, Kinderzimmer, Arbeitszimmer şeklinde, Zimmer şeklinde bitenler. E, Zimmer'in artikeli das olduğu için birleşik kelimelerde biliyorsunuz sondaki isim soylu kelimenin artikeli yeni oluşturulan birleşik kelimenin artikeli oluyordu. Hepsi e, das ile das artikelli olur, Zimmer artikeli olanların. Evet, telaffuzları başlayalım. Die Wohnung, das Wohnzimmer, die Küche, das Badezimmer, das Bad. İki şekilde de kullanılabiliyor banyo. Das Kinderzimmer, das Arbeitszimmer, die Toilette, der Flur, das Schlafzimmer, das Esszimmer, der Balkon, das Erdgeschoss, das Dachgeschoss. Evet, evin birimleri bunlardı. Bunların artikelleriyle birlikte ezberlenmesi önemlidir arkadaşlar. Ee, bir de ya buralarda yapılan eylemlerden söz edebiliriz. Örnek verelim hemen gerçekleştirilebilecek, bu alanlarda gerçekleştirilebilecek eylemlere. Die Wohnung, bunun için kullandığımız fiil nedir arkadaşlar baktığımızda? İkamet etmek fiilini kullanırız, öyle değil mi? Wohnen fiilini kullanırız ve ikamet etmek demektir. Wohnzimmer yine e, leben ya da wohnen fiilini kullanabiliriz. Bu iki sözcük de buradan türemiştir. Wohnung, wohnen yani ikamet alanı şeklindedir daire. E, Wohnzimmer da yaşam alanıdır. Dolayısıyla en çok kullandığımız alan olarak yine ikamet etmekten geliyor. Küche'de ne yaparız? Kochen, Banyo, baden oder duschen, Kinderzimmer, schlafen olur. Çocuklar odalarında oynayabilirler. Spielen kullanabiliriz. Das Arbeitszimmer, arbeiten, Tuvalette, Flur, ondan sonra bunları geçiyorum. Schlafzimmer için schlafen, Esszimmer, essen, Balkon için e, sitzen, Tee trinken vesaire. Pardon. Tee trinken gibi vesaire. Lesen olabilir, oturmak, çay içmek vesaire. Erdgeschoss ve Dachgeschoss içinde e, zemin kat, çatı katı özel bir şey yok bunların kullanımı için. Hemen bunlara birer örnek cümle oluşturacak olursak ne diyebiliriz mesela? Diyebiliriz ki ich wohne in einer Wohnung diyebiliriz. Bir dairede ikamet ediyorum. E, Wohnzimmer, şey diyebiliriz, e, televizyon izliyorum diyebiliriz yaşam odasında. Ich sehe im Wohnzimmer fern. Bu şekilde kurabiliriz. Fernsehen fiilimiz. Ich koche in der Küche. Mutfakta yemek pişiriyorum. In der Küche. Evet, baktığımız zaman bakın hep ne kullandım? Prepozisyon, bulunma hali olduğu için im'in açılımı da neydi? Onu da yazalım. In'deyim şeklindeydi bunun açılımı. In der Küche, bakın burada da hep datif kullanıyorum değil mi? In prepozisyon artı datif kuralımız vardı bulunma halinde. Prepozisyon artı datif kullanıyorduk. Datifle bir göz atarsınız eğer hatırlayamıyorsanız. In'deyim, in der, die Küche der'e dönüştü. Ich dusche, şöyle çok renkli de olmasın. Ich dusche im Bad da diyebilirsiniz. Im Badezimmer, in'deyim değil mi bunun açılımı? Im Bad, yerim kalmadı. Kısa kesiyor, yazıyorum ben. Hemen bakalım. Ich schlafe oder burada şey diyelim, çocuklar diye başlayayım. Çocuk odası ya. Die Kinder spielen diyelim. Spielen im Kinderzimmer.
Çocuk odasında oyun oynarlar. Bakın in dem yine burada im olarak kullandık. Ee, ich arbeite im Arbeitszimmer dedik. Burada da das olduğu için im oldu. Çalışma odasında çalışırım. Ee, lavaboya gidiyorum için kuracağımız cümle ich gehe auf die Toilette şeklinde ifade ederiz kendimizi. Burada koridorda e, ich bin auf dem Flur diyebiliriz. Koridorda bulunuyorum. Ich bin auf dem Flur. Cümle kurmamız gerekirse koridorda bulunuyorum. Ich gehe auf die Toilette şeklinde cümle kurduk. Schlafzimmer. Ich schlafe im Schlafzimmer. Ich esse im Esszimmer. Yemek yemek demekti. Im Esszimmer. Yemek odasında yemek yerim olduğu cümlemiz. Yine im kullandık. Burada ich sitze auf dem Balkon. Balkonda oturuyorum. Ee, Erdgeschoss için burada herhangi bir evin biriminin e, zemin katta olduğunu, eğer eviniz birden fazla katı varsa zemin katta olduğunu söyleyebilirsiniz. Mesela triplex ya da dubleks bir ev e, diyebilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz. Die Küche ist im Erdgeschoss şeklinde ifade edebilirsiniz. Mutfak zemin katta. Ee, ne diyebilirsiniz? Das Arbeitszimmer, çalışma odası ist im Dachgeschoss. Pardon, yanlış yazdım. Im Dachgeschoss şeklinde evimizin birimleri ile ilgili nasıl kullanabileceğimiz, nasıl anlatabileceğimiz ile ilgili cümlelerimizi de kurduk. Evet, videomuz böylece tamamlamış olduk. Görüşmek üzere gençler.